Merhaba sevgili dostlar. Eminim mağazalarda süslü çikolatalar görmüşsünüzdür. Ama sadece dakikalar içinde kendi çikolatanızı yapabileceğinizi biliyor muydunuz? Size nasıl yapıldığını göstereyim. İlk olarak yüz gram kakao yağını alın. Sıcak su dolu bir kabın üzerinde yavaşça eritin. altmış gram kakao tozu ekleyin. Pürüzsüz olana kadar karıştırın, hiç topak kalmasın. Şimdi kırk gram pudra şekeri ekleyin. Bir tutam tuz ekleyin. Havalı hissetmek ister misiniz? Vanilya ekleyin. Doğranmış kuru yemiş ekleyin. Çikolata karışımınızı bir kalıba dökün. Ya da yağlı kağıt serilmiş bir tepsiye dökün. Yaklaşık otuz dakika buzdolabında sertleşene kadar soğumaya bırakın. İşte bu kadar. Kırın, paylaşın. Ev yapımı çikolatanızın tadını çıkarın. Çok basit, çok lezzetli. Artık sırrı biliyorsunuz. Bugün deneyin ve büyüyü tadın. Siz ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi yorumlarda bize yazın. Videoyu beğendiyseniz beğenip sevdiklerinizle paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Sevgiyle kalın.